Ara ara işte görüyoruz, duyuyoruz şuradan buradan. Adam sosyal medyaya giriyor. Orada beğendiği bir kızla işte görüşüyor, konuşuyor. Normalde tabii ki de bunlar caiz değil ama size olayın ben başlangıcını anlatayım. Size ben bu serüveni anlatayım yani. Normalde adam şunu düşünüyor. Zaten ben kadını görmüyorum. Zaten ben birebir de onunla konuşmuyorum. E burada haram bir şey yok ki. Sadece bir şey yazıyorum. Peki yazmakla konuşmak aynı şey midir? Yazmakla konuşmak aynı şeydir. Yani senin kadınla yüz yüze konuşman neyse sana haram olan bir kadınla yazman da aynı şeydir. Sen sana nikahı düşen yani evlenebileceğin bir kadınla nasıl ki konuşman haramsa keza aynı şekilde ona yazman da haramdır yani. Ona yazman da haramdır. Bazı mazeretler dışında oraya girmiyoruz. Şimdi sen bu kadına bir şey yazıyorsun. Sonra ne oluyor? Sen onunla konuşuyorsun. Kadın da erkeğe meyilli değil mi? Erkek kadına meyilli. Kadın da erkeğe meyilli. Allah bizi böyle yaratmış öyle mi? O da sana meyletti. E ne oldu bak? Başladınız konuşmaya. Sonra ne oldu? Bu konuşma dönüştü buluşmaya. Sonra ne oldu? O iş ya zinaya gidiyor ya da başka bir şeye gidiyor. Ama abiler olayın başı nasıl başlamıştı? Bak konuşarak başlamıştı. Değil mi? Konuşarak başlamıştı. Niye? Sen diline sahip çıkmadın. Bak sen diline sahip çıkmadın. Eline ayağına sahip çıkmadın. Bir lafla iş başladı ve seni nereye götürdü? Helaka götürdü. Ebu Bekir radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Bekir gibi bir adam düşünün yani. Peygamberin en sevdiği insan. Ulemanın icmasıdır. Alimlerin icmasıdır. Demişler ki bütün peygamberlerden sonra yeryüzüne gelmiş en kıymetli, en yüce şahsiyet kimdir? Ebu Bekir'dir radıyallahu anhu. Sıddıktır değil mi? Sıddık ekber yani. Ne demek sıddık? Hep doğru söyleyen, peygamber bir şey söylediği zaman ikiletmeden yapan insandır yani. Bakın böyle bir insan tutmuş dilini kufre aleyke demiş. Demiş ki yeter artık. Dur artık demiş. Onu o sıra Ömer bin Hattab görüyor radıyallahu anhu, başka büyük bir sahabe. Diyor ki ey Allah Resulü'nün halifesi sen ne yapıyorsun ya? Niye dilini tutuyorsun? Hazreti Ebubekir tutmuş dilini sağa sola çekiyor böyle. Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Kendine kızıyor yani. Kendini dövüyor tabiri caizse. Sen diyor ne yapıyorsun yani? Sen peygamberin en sevdiği insansın. Ondan sonra halife olmuş başımıza geçmişsin. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Ne diyor? Hâzâ evradenil mevarid. Bu var ya bu beni helaka sürüklüyor. Bu var ya bu beni her türlü sıkıntıya bu götürüyor. Diyor Ebu Bekir radıyallahu anhu. Bakın bunu kim diyor? Ebu Bekir söylüyor değil mi yani? Sıddık. Konuştuğu zaman yalan söylemeyen, peygamber bir laf ettiği zaman şüphe etmeden inanan bir insan bunu söylüyor. Ya bugün Ebu Bekir'e örnek alanlar ne yapıyorlar? Bugün sahabeye örnek aldığını iddia edenler ne yapıyorlar? Acaba onlar da Ebu Bekir gibi dilini tutup da kendini kınıyorlar mı yoksa tam aksine onu bunu çekiştirmekten vakit mi bulamıyorlar? Bunu bir sorgulamak lazım, bunu bir düşünmek lazım.